Bu dersimizde Oracle'da nullif fonksiyonu inceleyeceğiz. Nullif fonksiyonu iki parametre alır. Burada sintaks yani söz diziminde gördüğünüz gibi birinci ve ikinci olmak üzere iki parametre alır. Kullanımı basit, basittir. Ee, iki değeri karşılaştırır. Amacı budur. İki değeri birbiriyle kıyaslama yapar. İki değer eşit ise, verdiğimiz iki değer birbiriyle eşit ise null değer döndürür. Eşit değil ise birinci değeri, yani birinci parametrede verdiğimiz değeri bize geri döndürür. Şimdi örneklerle anlayalım bunu. Employees tablosu üzerinde first name ile first name'i birbiriyle karşılaştırıyorum. Haliyle bunların ikisi de aynı sütunlar. Bunlarda e, buradaki açıklamaya göre, yani bizim açıklamamıza göre burada bize null değer döndürmesi gerekiyor. Çünkü iki değer de eşit ve null döndürmesi gerekiyor. Çünkü first name'deki değerler diğer taraftaki first name'deki değerlerle aynı zaten. Çünkü aynı tablodaki aynı sütun. Şimdi çalıştırıyorum bunları. Evet, gördüğünüz gibi bize null değerler döndürdü. Ee, tamamı null. Çünkü hepsi birbiriyle aynı bunların. Şimdi farklı bir sorgu çalıştırıyoruz. Select nullif bir ve iki değerlerini gönderdiğimiz bir e, fonksiyon kullanımı. From dual dedik. Çalıştırıyorum. Bunda bir gönderdik çünkü eşit değil ise, ki görüyoruz ki bunların ikisi eşit değil, birinci değer döndürülürdü. Haliyle burada da birinci değer olarak bir nümerik değeri var. Bize biri dönderdi. Burada baktığımızda direkt şu an şunu söyleyebiliriz. Bize on iki değerini döndürecek. Çünkü ikisi birbirine eşit değil ve birinci değer on iki. Çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi on iki değerini bize dönderdi. Diğerinde de eşit on iki ve on iki. Şimdi bunda bir mantık yürütürsek zaten eğer birbirine eşitse null döndürecekti ve first name'i karşılaştırdığımızda bize null değerler dönderdi. Haliyle burada da mantıken null döndermesi gerekir diyebiliriz. Gördüğünüz gibi bize null değer dönderdi ve bu fonksiyonumuzun tam olarak özetini bu şekilde çıkarmış olduk. E, iki değeri birbiriyle karşılaştırır nullif fonksiyonu. İki değer eşit ise null değer döndürür. İki parametre olarak verdiğimiz değer birbiriyle eşitse null olarak geri döndürür. Eşit değil ise birinci gönderdiğimiz e, fonksiyonun parametresini bize geri döndürür.